Diyet yapmadan iki kural ile zayıflamak mümkün desem.
Dümdüz bir göbek için bu tarifi mutlaka denemeli. Kilo vermek istiyorsun değil mi? Basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Merhabalar YouTube kanalı takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Gerçekleri söyleyen, doğrudan şaşmayan, enerjik, dinamik, bilgi dolu kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki ben reklam kabul etmiyorum. Hiç kimseden de bir korkum yok, çıkarım yok. O yüzden en doğruları burada söyleyeceğim. Ve size bugün öyle bilgiler vereceğim ki bunları endüstri saklıyor. Endüstri bunları itiraf ettiği halde saklıyor. Ve haberlerini muhakkak gizliyorlar. Hiçbirimiz duymuyoruz. Ama ben en doğru bilgili, en güzel hali vereceğim. Zaten sayfamda da ney, neyden yapılıyor, nelerle kandırıldık, neler yedik hepsini tek tek paylaşıyorum. Ben kandırmıyorum. Şimdi duyacağınız şeylere hazır mısınız? Endüstri bizi neylerle kandırıyor? Nelerle kandırılıyoruz? Neler yiyoruz? Öncelikle arkadaşlar, hani bu ismini hepimiz çok iyi bileceğiz. Hani kapısında saatlerce sırada bekliyoruz bir kahve markası. Bu kahve markası yaklaşık son 5 yılın içinde kahvenin fil dışkısı kullandığını itiraf etti. Kendisi, haberlere bakabilirsiniz. Hepiniz çok iyi anladınız. Biz bu kahve markasının önünde sıralara girdik. Sıralara giriyoruz. Hala önden geçerken bu kadar sıra var. Ve bizim o kadar güzel Türk kahvemiz varken biz bu kapitalizmin oyununa geliyoruz. Fil dışkısı kullandığını itiraf ettiği halde kim fil dışkısı içmek ister arkadaşlar? Şuradan bir soruyorum sizlere. Kim fil dışkısı içmek ister? Açıkçası ben içmek istemem. O yüzden biz bunun önünde sıraya geçiyoruz. Bakın, yediğiniz içtiğinize dikkat edin. Bunu bu marka itiraf etti, fil dışkısını kullandığını itiraf etti. Dışkı nedir? Bir atıktır. Bir atık mekanizmasıdır. Ne kadar ağır metallerle dolu, ne kadar vücuda almamamız gerektiğini dışkı kelimesinden anlayabilirsiniz. İkinci sırada ne geliyor arkadaşlar? Meyve suyu geliyor. Meyve suyu değil mi? Meyve suyu. Zaten meyve suyu doğal evde sıktığınız harcı. Bir de bu kutulu meyve suları var. Onlar daha da tehlikelisi. Evde sıkılan da tehlikeli. Ondan anlatacağım ama ilk önce bu market meyve suyuna söylemek istiyorum. Benim asıl bugün konum o. Market suları, meyve suları, market plastik olanlar. İçine bisfenol A geçişi vardır. Bisfenol nedir arkadaşlar? Bir zehirdir. İçine geçer, plastik geçer. Bir de pipeti içine atıyoruz. Oradan yine bir plastik giriyor içine. Çok tehlikelidir. Bir de üzerinde %100 doğal yazar. Asla %100 doğal değildir. Fruktoz bombasıdır. Çocuklarınızı içirmeyin ve almayın. Üçüncü sırada ise kahverengi bir çikolata markası geliyor. Hatta dondurması da vardı. Hepiniz hatırlayacaksınız. Bu marka bu ürünün içinde amonyum kullandığını itiraf etti. Amonyum nedir biliyor musunuz? Lavabo açıcı. Lavabo açıcı, bak yanlış duymadın. Lavabo açıcı kullandığını itiraf etti.
Diğer bir sırada ise sütleri hayal edin. Kapalı sütleri hayal edin. Kapalı sütlerde şöyle sütü açarken kapağını çıtırt diye bir ses gelir. Tetrapaktır ya bunlar, böyle çıtırt diye bir ses gelir. Size bu çıtırt diye ses normal mi? Değil. Eskiden, şu an sütler artık çok şikayet geldiği için değiştirildi. Eski sütlerin kapakları maviydi, renkliydi. Fakat bu kapaklardan açılırken süte plastik geçişinin olduğu görüldü. Çünkü mavi kapaktan mavi boy rengi geçtiği için açarken süte mavi renk yansıdı. Çok şikayet olunca geçirilen plastikler belli olmasın diye endüstri sektörü bu kapakları beyaz renk yaptı. Bakın kanmayın. Ne yediğinize, ne içtiğinize çok dikkat edin. Bunlarla kandırılıyoruz. O yüzden beyaz kapak yaptı. Yani kandırıldık. Yine de plastik geçişi var. Diğer bir sırada ise market yoğurtları geliyor. Normal ev yoğurdu bozuluyor arkadaşlar, değil mi? Ama market yoğurtları tarihi geçse bile bozulmuyor. Nasıl bozulmuyor bu? Raf ömrünü uzatmak için içine natasamin koyuyorlar arkadaşlar. Natasamin koyuyorlar. Yani antibiyotik ekliyorlar. Bunlar bozulmuyor. İçinde melamin var. Raf ömrünü uzatmak için. O yüzden yemeyeceğiz ve tüketmeyeceğiz. Kansere kadar yol açar. Bunu gören bomba görmüş gibi kaçsın. Bir diğer sorun market peynirleri. Market peynirleri şırdan mayasıyla yapılmaz. Bozulan sütlerden ve yoğurtlardan yapılır. Kesinlikle önermiyorum. İçinde kazein vardır. İçinde epifiz bezimizi uyaran maddeler vardır. Bağımlılık oluşturur. Kesinlikle önermiyorum. Bir diğer madde ise hiç paketli gıdaların arkasına dikkat ettiniz mi? E120 kodu. Nedir bu E120 kodu? Böcek kalıntıları. Yedikleriniz içinde böcek var. Mesela hindi sosis, hindi salamlar, bu şarküteri ürünleri bu kadar kırmızı. Nasıl bu kadar kırmızı zannediyorsunuz siz? İçinde E120 var. Böcek yiyorsunuz. Böcek var, böcek var içinde. E120 kodu böcek kalıntıları demek. Yani eğer paketli gıdanın arkasında E120 kodu görüyorsunuz, bilin ki böcek yiyorsunuz demektir. Bir diğer madde ise dondurmaların içinde patlayıcı var. Dondurmaların içinde renklendirici var. Topaklanmayı önleyici madde var. Topaklanmayı önleyici madde ne demek biliyor musunuz? Hani şu estetik algıyla göğsümüzü, dudağımızı büyütmek istiyoruz ya. O plastik maddeleri vücudumuza alıyoruz, içimize alıyoruz. Öyle düşünün. Bir diğer ise yine bunda hataları oldukça yapıyoruz. Bir diğeri ise hazır ekmekleri alıyoruz ya, market ekmekleri. Arkadaşlar içinde insan saçı kullanılıyor. Bunu çok iyi fırıncılara söyleyin, itiraf edeceklerdir. Burada topaklanmayı önlemek için insan saçı koyuyorlar. Ben çok iyi biliyorum, insan saçı verenler var fırına.
Yani düşünün, insan saçı yiyorsunuz. Yani ne diyorum size ben? Kanmayın. Kendiniz yapın, kendiniz tüketin, doğal yiyin, doğal tüketin. Marketin, endüstrinin oyunlarına gelmeyin. Tam bir şeker bombası, kandırma endüstrinin oyunları diyorum. Kesinlikle ve kesinlikle önermiyorum. Yine bu videomda aydınlatıcı olmaya çalıştım. Doğruları söylemeye çalıştım. Şunu da kapatmadan söyleyeceğim. Sürpriz yumurtalar. Sürpriz yumurtalar artık yasaklandı. Amerika bölgelerinde yasaklandı bunu kullanmak. Direkt içinde çikolatalı sürpriz yumurtanın içinde plastik var. Plastik direkt yumurtaya geçiyor. Plastiğe geçiş var. Kana geçiş var. Plastik geçiyor. Plastik bardaklar da aynı şekilde. Kesinlikle tüketmeyin. Bakın açıyor, hatırlıyor musunuz? Şöyle fantaları açarken teneke kutuları çıt. O demir, dıştaki demir içe gidiyor. Daha da kötüsü. Aman diyeyim yani, bakın bunlara kanmayın. Bunlar çok çok ciddi sağlık sorunlarına yol açabilecek gerçekler. Ben canlı gönülden anlatmaya devam edeceğim. Korkum yok. Bir reklam teklifi de almıyorum. Doğruları anlatacağım. Kanmayın. Yine bu videomda anlatmaya, doğruları anlatmaya özen gösterildim. Kandırılmayın. Bunları bilin. Ondan sonra tüketin. Sürpriz yumurtalar çoğu ülkede yasaklandı. Çocuklarınıza yedirmeyin ve tüketmeyin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Eğer siz de gerçekleri öğrenmesini istediğiniz bir arkadaşınız var ise ona göndermeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.